Selam kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. Bilinçaltı sembol dili eğitimimizde neler yapıyoruz? Bu sertifikalı seminerimiz sizlere neler kazandıracak ve neler katacaktır? Öncelikle bu birinci modül eğitimi aldığınızda siz de hem uygulayıcı hem eğitmen olabiliyorsunuz. Refik Korkmaz Beyefendinin de gruplarına eklenerek oradan da onun verdiği eğitimleri takip edebiliyorsunuz. Hem benden eğitim almış oluyorsunuz hem ondan eğitim almış gibi oluyorsunuz. Travmalarımızı temizleyebilmeyi deneyimleme çalışmaları, bedenimiz, bilincimiz ve enerjimizle ilgili yine bir sürü mucizevi, yüksek frekanslı, özellikle Anka frekans dediğimiz Zümrüt Anka frekansında sembol dili çalışmaları yapıyoruz. Sembol dilinde aslında çevremizdeki kişilerin, ilk defa karşılaştığımız bir kişinin içindeki bulunduğu psikolojik durumu anlayabilme, bedenimizi, bilinçaltımızı sembol diliyle tanıyabilme, hayvanların sembol dilindeki anlamlarını tanıyabilme, ağaçların, çiçeklerin, renklerin sembol dilindeki anlamlarını tanıyabilme ve algılayabilme, bilinçaltı temizleme çalışmaları, Zümrüt Anka frekansını bedenimizde, bilinçaltımızda, enerjimizde aktive ederek bilincimizi genişletme, enerjimizi genişletme ve her daim her türlü problemimizden arınabilmeye yönelik korkularımızdan, takıntılarımızdan, endişelerimizden, tedirginliklerimizden, ailevi problemlerimizden, atalardan getirdiğimiz sorunlardan, kilolarımız, kilo ile ilgili problemlerimizden, parayla ilgili problemlerimizden, özellikle ilişkilerle ilgili problemlerimizden, bu aileyle ilişki olabilir, partner ilişkisi olabilir, dost ve arkadaş ilişkisi olabilir, evladınızla ilişkiniz olabilir. Her türlü ilişkinizdeki problemleri sembol diliyle çözebilme çalışmaları. Anka frekansda dediğim gibi mucize ötesi frekansında deneyimlediğiniz çok şahane güzel çalışmalar. Rüyalarınızı anlamlandırabilme, rüyalarınızda gördüğünüz sembolleri analiz edebilme, yorumlayabilme çalışmaları. Hedef, vizyon, odaklama, ders başarısı ile ilgili çeşitli yükseltme çalışmaları. İlişkilerle ilgili, parayla ve bolluk bereketle ilgili çok yoğun, değişik ve farklı türden çalışmalar yine eğitimimizin içerisinde var. Şimdi bu eğitimde özellikle ve özellikle hayvan sembolleri üzerinden çok çeşitli ve farklı seanslar içeriyor. Yani diyelim ki Zümrüt Anka, Zümrüt Anka'nın işte başında bir işte lazer, onun işte sanki bir bilinçaltını bir okyanusa benzetmeler yaparak, tamam mı? Oradaki bir takım çöpleri, materyalleri temizlemeye yönelik bir takım çalışmalar. Yani bilinçaltınızı da yine sembolizmayla, biliyorsunuz sembol dili aslında on binlerce yıldan beri insanlığın kullandığı bir dil. Yani Kur'an-ı Kerim'de, Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de aslında yine yani kutsal ve ilahi kitaplar da yine sembol diliyle yazılmıştı biliyorsunuz. Çok derin anlamlar içerir içerisinde.
Yani bundan 12 bin yıl önce Göbekli Tepe'deki yaşayan insanlar da yine sembol dilini biliyor ve kullanıyorlardı. Yani bu mucize ötesi frekansında, Zümrüt Anka frekansında gerek çam ağacını sembolize ederek yapacağımız çalışmalar, gerek işte Zümrüt Anka'yı sembolize ederek yapacağımız çalışmalar, gerek fok balıkları, yunus balıkları denizin içerisinde yüzdüğünüzü görerek yapacağınız çalışmalar gibi böyle çok farklı, gerek Spil Dağı'na çıkarak Manisa Spil Dağı'nın tepesinde böyle oradaki çiğler yağacak falan, böyle çok güzel tatlış böyle hoş çalışmalar. Yani farklı farklı konularla ilgili her daim uygulayabileceğiniz basit, pratik ama dönüştürücü güzel çalışmalar. Anne ile baba ile ilgili mesela güneş ve ayı sembolize ederek o güneşin ve ayın birleştiğini ve oradan size sevgiyi, şefkati vesaire falan akıtacağız. Orada böyle dönüşüm, yeniden doğma meditasyonu falan yaptıracağız. Sanki annenizden, babanızdan sevgi, şefkat almamışsanız eğer tekrar aldığınızı hissettirecek bir sembol çalışması. İşte bilinçaltınızı okyanusa benzeterek oradaki bilinçaltındaki çöpleri temizlemeye yönelik çalışmalar. İlişkilerle ilgili yaşadığınız problemlerde ilişkide olduğunuz kişiye dair artık uzaklaşma ve soğukluk hissettiğiniz problemleri yeniden istiyorsanız ısındırma, istemiyorsanız yenisinde daha iyi yüksek frekanslısını bulabilmeye yönelik çeşitli çalışmalar. Cinsel problemler varsa diyelim ki onlara yönelik bir takım çalışmalar. Anne karnımıza yönelik bir takım varsa ya da ailesel problemlerimiz varsa bunlara yönelik çalışmalar. Yine bedensel, fizyolojik var olan değiştirmeyi, dönüştürmeyi istediğimiz bedenimizle ilgili enerjiyi rahatlattıktan sonra değişmesini, dönüşmesini istediğimiz şeyler varsa onlara yönelik yine çok yoğun farklı çalışmalar. Rabbim biliyorsunuz hani ol der olur. Her zaman söylüyorum. Yani kün feyekün enerjisidir bizim aslında savunduğumuz her zaman enerji. Yaradanımızın Kaf suresi 16. ayette söylediği üzere ben size şah damarınızdan daha yakınım diyor. Ben sizi yeryüzü halifesi olarak yarattım diyor Bakara suresinde yine. Ben size nurumdan, ruhumdan üfledim diyor. Yani bolluk bereketi de hak ettiğinizi, mucizevi ilişkiyi de hak ettiğinizi, anne babayı da affederek, bağışlayarak özgürleşmeyi hak ettiğinizi, size problem, sıkıntı, keder, üzüntü gibi yaşatmış kim her ne varsa bu problemlerin her birisinden kolaylıkla sıyrılabileceğinizi bilmeniz. Yine Hızır frekansı var mesela şeyde, bilinçaltı sembol dilinde. Hızır frekansıyla hani hazır olana gelir Hızır diyoruz ya her zaman. Allah'ın gönderdiği bolluk, bereketi, para enerjisini ve Hızır Aleyhisselam'la beraber onun yanınıza geldiğini hissederek onunla birlikte hemhal olmuş şekilde kazancınızın, ömrünüzün geri kalanının daha güzelliğinin, şifanızın, katkınızın, sizin aldığınız katkının, verdiğiniz katkının arttığı bir frekans dalgasının içerisinde, yani Zümrüt Anka frekansı gibi Zümrüt Anka'nın biliyorsunuz özelliği kendi küllerinden yeniden doğmasıdır. Her daim kendi küllerinizden yeniden doğabileceğiniz ve her türlü çalışmayı kendinizde yapabilme, kanal olabilme ve değişim dönüşüme kendinizi açabilme çalışmaları yapabileceğiniz çok farklı, güzel, hoş, pratik ve basit çalışmaların olduğu güzel bir eğitim kıymetli dostlar.
Dediğim gibi aileyle ilgili, bedenle ilgili, fizyolojik, psikolojik, eş ilişkilerle ilgili, parayla ilgili, kiloyla ilgili her türlü çalışmamız var. Cinsellikle ilgili ve çeşitli farklı türde baş ağrısı ile ilgili bile var. Yani aklınıza gelebilecek her türlü konularla ilgili çalışmaların olduğu çok farklı frekans dalgasında bir yayın yapan çok değişik farklı bir enerji alanı diyebilirim sevgili dostlar. Ve hayvan enerjisi, yani hayvan sembolleri üzerinden kimse böyle şöyle anlatayım, daha net olsun anlatımım. Bilinçaltının böyle köklerine inme, çocukluğunuza inme ve oradaki travmaları belki ortaya çıkartma ve benzeri bir şey yok bu çalışmanın içerisinde. Bu çalışmada sembolizma kullanarak yaptığımız için kimsede bir travma ortaya çıkartma, bir travmayı güncele taşıma, hard diskinizdeki o arkada kalmış, çöp sepetinde kalmış olan travmaları ortaya çıkartma durumu söz konusu değil. Öyle bir şey yok. Tamamen sembol dilleri kullanarak sembolizma diliyle bunları çözüp bulup dönüştürdüğümüz bir basit, pratik bir çalışma. O yüzden travma ortaya çıkartma yok. Bunda travma çözmeye yönelik daha farklı bir dil kullanımı. Yani aslında şöyle anlatayım ben size, daha net böyle özet olsun. Başka bir dil öğreneceksiniz. Tıpkı İngilizce, Fransızca, İspanyolca öğrenir gibi burada sembol dili adı üstünde yeni bir dil öğreneceğiniz bir çalışma diyebilirim. Bilinçaltı sembol dili ile ilgili ve bundan sonra yani mahkemeniz var. Mahkemeyi kazanmak için bile çalışma var bu çalışmanın içerisinde, öyle diyeyim size. Yani bu mahkemeyi kazanmak için nasıl bir çalışma yapılmalı? Buna yönelik, işte zayıflamak için nasıl bir çalışma yapılmalı? Buna yönelik farklı farklı fraksiyonda seansların içerikleri olan değişik, farklı bir frekans alanında güzel, hoş bir, sempatik bir çalışma diyebilirim sevgili arkadaşlar. Kıymetli dostlar, kendinizden kendinize bu yolculukta kendinize arındırmayı, kendinize dönüştürmeyi seçtiğiniz her ne var ise bu Tourette sendromu bile dahil olabilir, yani öyle söyleyeyim. Tırnak yeme rahatsızlığı gibi basit ya da diş gıcırdatma gibi basit bir rahatsızlık bile olabilir sevgili arkadaşlar. Alkol, uyuşturucu bağımlılığı gibi daha yoğun bağımlılıklar olabilir. Kekemelik gibi bir şey olabilir. Aklınıza her ne geliyorsa bu konuyla ilgili çalışma yapabileceğiniz hiperaktivite gibi bir mesela şeyler olabilir gibi. Yani aklınıza gelebilecek her konuyla ilgili bilinçaltınızdaki bunda yatan sembolizmaları bularak ve bu sembol dili enerjisini kullanarak dönüştürebileceğiniz, arındırabileceğiniz çalışmalar yapabilme var. Rüyalarınızı anlamlandırabilme, mesela rüyalarınızı analiz edebilme falan, çünkü rüyalar da bir sembol dili aktivasyonu aslında baktığımızda. Dolayısıyla bu eğitimin sonunda hem uygulayıcı hem eğitmen oluyorsunuz kıymetli dostlar. Bunu da söylemiş olayım. Şimdiden seçen tüm canlara sonsuz katkı olsun. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.